Merhaba arkadaşlar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. 16 Haziran 2022 güncelleme notlarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Geri dönüş etkinliği başladı. Etkinliğin süresi 4 hafta. Logos'un çağrısı ve Logos'un takdiri adında iki tip ödül var. Hemen ödüllerin ne olduğuna bakalım. Logos'un çağrısı 15 Mayıs ile 16 Haziran 2022 tarihleri arasında Knight Online'a giriş yapmamış mevcut oyuncularımızın ve oyuna yeni başlayacak olan tüm oyuncularımızın hızlı bir geri dönüş veya başlangıç yapabilmeleri için oyun içi postalarına Logos'un çağrısı eşyası gönderilecek denilmiş. Peki girmeyen kişiler nasıl bir ödüllerle karşılaşacaklar? Bu eşya arkadaşlar sizin letter'ınızdan geliyor ve bunu ilgili NPC'de kırdırdığınız anda direkt olarak buradaki eşyaları elde ediyorsunuz arkadaşlar. Bu arada muazzam ötesi güzel eşyalar. Ben gerçekten çok şaşırdım. 200 tane post var. Bunlar klasik zaten. Bunlar her zaman oluyor. 30 tane Genie Hammer var. Burada takas edilemez ve depolanamaz detayları var. Buraları da kontrol edebilirsiniz. 60 tane Speed Potion. Allah razı olsun diyoruz burada. 30 yapmamışlar. 100 Duration Item. 30 tane 2200 HP Scroll, 30 tane 380 Defense Scroll, Attack Scroll, 2 tane Magic Bag, Battle Heroes Wing Attack kanadı bu arkadaşlar. Bilmeyenler olursa AP kanadı diye de geçiyor. Stellar Tattoo. Stellar Tattoo'yu bir tık şey yaptım. Hani bunlar Tattoo daha çok tercih edilebilir. Bu tarz tattoo'larda ben bu Stellar'ı çok düşük buluyorum. Bu da verilmeseydi olabilirdi diye düşünüyorum. 2 tane Potos verilmiş. Takas edilemez, satılamaz, depolanabilir. Minerva kafalık ve göğüslük. Yani burada gördüğümüz arkadaşlar full pus verilmiş arkadaşlar. Peki oyunu aktif oynayan kişiler ne kazanıyor? Logos'un takdiri diye bir şey yapmışlar. Oyunu aktif olan oynayanların letter'ına görmüş olduğunuz bu eşyadan geliyor. Peki bu eşya ne veriyor bize? White Knight diye bir tane NPC var. Bu NPC'ye gidiyorsunuz ve o materyali kırdırıyorsunuz. Oyunu aktif oynayanlara da görmüş olduğunuz Special Defense Increase Scroll'lardan 30 tane veriyor. Dagger'dır, Club'dır, Jamadar'dır vesaire vesaire. Onlar var. HP Scroll, 380 Defense Scroll, Attack Scroll, 3 tane Buff Pet Scroll var. Bu Buff Pet Scroll'ları çok kafalar karışıyor. Hemen onu açıklayayım. Bunu short yapacağım bu arada bununla alakalı. Buff Pet Scroll'ları siz bu normal sizin petçide kırdırdığınızda sizin petinizin içine eklediğiniz bir buff özelliği. Fakat bu sizin petinizi değil, sizin kendi karakterinizi kuvvetlendiriyor. Eğer siz buradaki işte HP kırarsanız 30 gün sürecek olan karakterinizde bir HP buff'ı verecek. Atak buff'ı veriyor.
Defans buff'ı veriyor. Defans 20 olması lazım. Atak 5 olması lazım. 2 tane patos veriliyor. Ve iki tane de, yani iki tane dedim şey set halinde Valkyrie veriliyor. Şimdi burada tek eksik kanat. Ya kanat olsaymış olabilirmiş. Tam böyle her şeye full vermiş olacaklardı ama ya o kadar da çok böyle isyan derecesinde böyle bir hani gömmelik bir durum değil. Yani bunları kullanmam ama hani bana beleş gelmiş, hani basarım. Yine de oynayanlar için güzel ödüller. Şimdi onda hakkını yememek lazım. 30 günlük olması beni inanılmaz şaşırttı bu arada. Hani ben 7 gün falan bekliyordum ama 30 gün harbi çok iyi oldu. Görmüş olduğunuz Maradona'daki NPC bu. Buradan eşyaları takaslıyorsunuz. Hangi eşyaya sahipseniz zaten burada da söylüyor. Tabii ki bu eşyaları alabilmeniz için en az 70 seviye olmanız gerekiyor. Yani 70 seviyenin üzerinde olmanız gerekiyor bunu alabilmeniz için. Şurada küçük bir nüans var, bunu da anlatalım. Logosun çağrısı, Logos'un takdiri eşyaları 11 Ağustos 2022 günü yapılacak sunucu bakımı ile birlikte oyundan silinecektir diyor. Yani sen letter'ından almazsan bu eşyayı silinecek. O yüzden ödüllerinizi alın dediğim gibi. Ama kırmanın bir zamanı yok. Buradaki zaman dilimi sadece letter'daki alma durumu. Yani 11 Ağustos'a kadar almanız lazım. İstiyorsan 10 Ağustos'a kadar beklet. Son dakikada al üzerine, daha sonra kırdırırsın. Sana kalmış bir şey. Ben yüksek ihtimalle öyle bir şey yaparım zaten. 1+2 seviye atlama etkinliği 4 haftalığına gelmiş. Seviye atlama etkinliği bu arada premiumsuz. Korktuğumuz başımıza geldi. Ben premiumsuz istemiyordum çünkü illegaliteyi biraz böyle baldak yalı yapıyor. Bizim için, oyuncular için daha fazla raporlama demek bu. Çünkü yani adam artık 200 saat içerisinde 79 level yapacak. O yüzden premiumsuz istemiyordum. İnşallah premiumlu olur diyordum. Bunu daha önce de konuştuk. Yani kurun yanında yaş yanma muhabbetleri. Yapacak bir şey yok. Premiumsuz getirmiş M-Game. Burada görmüş olduğunuz 2 level atlıyorsunuz arkadaşlar. Bir level atlamak yerine. Nasıl oluyor? İşte 1'den 4'e, 4'ten 7'ye, 10'dan 13, 16, 19. Bu tabloya göre takip edebilirsiniz. Bu tablo çok iyi. İstiyorsanız YouTube'da burayı ekran görüntüsü alabilirsiniz. İsterseniz forumdan da bunu alabilirsiniz. Bu işinize yarayacaktır. 1+2'yi kullanmak isteyenler için. Şöyle bir nüans da söyleyeyim. Atıyorum 77 level'sın. Sen işte 76 level'a düşersen level atladığında 79 olacaksın. Onu söyleyeyim. Yani o şekilde yapacaksınız. Ve bitiş tarihi 14 Temmuz sunucu bakımı ile beraber sona eriyormuş arkadaşlar. 80 level ve üzerinde BDW. Bu benim yıllardan beri beklediğim bir durumdur. 80 level üstü oyuncular için BDW aktif edildi diyor. Bu inanılmaz iyi bir şey bu arada. Çünkü ben neden diyeceksiniz? Şimdi bazıları diyecek ki vay efendim işte zaten oyunda bug'a giriyor da işte Maradona atıyor da falan da filan da. Ama bu önemli değil abi. Yani buradaki önemli olan kısım Yıllardan beri benim gibi bekleyen, BDW'yi bekleyen oyuncular var. Buradaki ödül değil aslında mesele. Yani buradaki keyif almak. Bir de oyuncuların geri dönüşlerine baktığımız zaman birçok oyuncu inanılmaz derecede keyif almış. Biz de saat 19'da inşallah gireceğiz BDW'ye. BDW'de 80 üstü oyuncular giriş yapabiliyor. 4 hafta boyunca test amacıyla getirilmiş 4 hafta. İlerleyen zamanlarda işte belki de test edecekler. İstatistiksel olarak bu oran artarsa hani şey olarak baktıklarında kalıcı bile olabilir, o zaman bu anlam taşıyor. 69 ile 80 level arasında olanlar BDW'de yeşil kutu alıyormuş. 81 ile 83 arasında mavi kutu alıyormuş. Ben buradaki ödüllerde arkadaşlar Koreko'nun aynısı bu arada. Yani Koreko'da demiştim, daha önce okumuştum yayınlarda. Takip edenler bilirler. Bu arada canlı yayınlarımız Twitch'te. Bunu da altını çizeyim. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Ya ben diyordum ki ya eski sunucularda en azından işte mavi kutunun yanına bir Dark Fragment de gelir. Belki başka bir şey eklenir diyordum. Çünkü yani bizim sunucumuzda arkadaşlar yani mavi kutu 700K falan para etmiyor yani. Yani ödül bazında bakarsan bizim için çok değeri olmayan bir ödül. Ama yeni sunucularda dediğimiz Altar, Vega ve Sirius'ta mavi kutu tabii ki de muazzam bir ödül olacak ama bizim gibi eski sunucuda, ben Diaz'da oynuyorum bilmeyenler için, bir para etmiyor. Yıllardan beri beklediğimiz o keyif alma durumunu yaşamak isteyen oyuncular yaşayacak arkadaşlar. Yani benim burada yorumum, ödülü eski sunucular için de ayrımlar yapılarak bir tık daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bizi gerçekten ödül olarak memnun etmeyecektir. Ben BDW'de keyif alacağımı inanıyorum. Çarkıfelek etkinliği başladı diyor 4 haftalığına. Çarkıfelek ödülleri biliyorsunuz günde bir defa ücretsiz olarak çarkı çevirebiliyorsunuz. Ücretsiz çarkı sadece 70 seviye ve üzerindekiler çevirebilmektir diye bir nüans var. Nereden giriş yapılıyor? Hemen şuradaki bu etkinlik ikonundan elde ediyorsunuz arkadaşlar. Mercy of Menace çarkını çevirdiğimizde görmüş olduğunuz MS, Attack SC, işte bir günlük Peri, bir günlük Settler, VIP, Speed Potation gibi ödüller var ki bu ödüller daha önce de vardı fakat burada 7 günlük War Premium, 7 günlük XP Premium, 30 günlük Switch Premium gibi detaylar var. Bu premiumlarımın olması Çarkıfelek'te gerçekten çok güzel. Bu premium'dan kaynaklı arkadaşlar Çarkıfelek'i her gün çeviririm. Ben <laughs> normalde çevirmiyordum bu arada. <laughs> Onu da söyleyeyim. Ama yani şu premium'dan kaynaklı çeviririm yani şu an. Çok güzel çünkü. O yüzden şansımız bol olsun. Beleş. Eğer para vermek istersen, ki bunu Sirius'ta deneyeceğim bu arada arkadaşlar. Çarkıfelek çevireceğim. 9 milyon karşılığında. Bilmiyorum kaç kere çeviririm ama çevireceğim. İçinde gene beni şaşırtan bir ödül var abi. Lobo Hammer düşüyor. Neden? Çünkü drop'u yok. Drop'u olmadığı için Çarkıfelek'e Lobo Hammer koymuşlar, artı 0. Ha, şöyle bir şey var. Keşke Lycan ya da işte Lupus da koysalarmış. Hani bu biraz eksik kalmış. Neden Lobo abi? Yani herkes Lobo kullanmıyor. Sonuçta Int Attacker Press oynayacak bir insan olabilir. Lupus isteyebilir. Anladın mı? Hani o kötü olmuş. Yani bir şey yapacaksan eksik yapmayacaksın. Tek bir şey getirmeyeceksin. Bunlar total 15 gün. Burada fark olarak Buff Pet geliyormuş. HP 30 günlük. 350 Armor, Speed Potion.
Zaten bize Magpie atar kesin. 3 adet bu adetleri yazıyor. Tabi %100 kağıt var. Bu çok değerli bir eşya arkadaşlar. Zombi etkinliği başladı. Detayına girmiyorum. Daha öncesinde bunun küfü vardı, gigası vardı. KROWAZ etkinliğinde gene ne veriyormuş? Öldürdüğünüz zaman 30 günlük event amblemi sahibi olabiliyorsunuz. Klasik zaten bu. 4 hafta boyunca işte 8 saatte bir ortaya çıkacak. Yaratık öldürdüğü zaman letter sıralamasına göre ödüller kazanılacakmış. Nelermiş? Altar Sirius Vega sunucularında 1 ile 200. sıradaysan mavi kutu, 201 ile 400 arasındaysan yeşil kutu, 400 ile 500 arasındaysan da kırmızı kutu elde ediyormuşsun. RSDS, Guardian Olympia, Destan, Rosetta sunucularında 1 ile 200 arasında Gold Remote Blue, 201 ile 400 arası yeşil kutu, 400 ile 500 arasında kırmızı kutu. Gold Remote Blue kutu arkadaşlar Koreko'da olan bir kutudur. Bunu Koreko takip edenler bilirler. Şaşırmayın mavi kutu droplarını aldığınız zaman çünkü neredeyse aynısı. Yeni kutuyu takas ederekten işte NPC Trader Julia'dan trade ederekten diyor. High Unique sınıf eşyalar, Cursed Weapon Material Box eşyası, Cursed Weapon Box eşyası elde edebiliyorsun. Cursed Weapon Box eşyasını 100 milyon Noah ile birlikte Julia'da takas ederek KROWAZ silahlarından rastgele birisini elde ediyorsun. Box eğer elde edersen. Cursed Weapon Material Box eşyasını elde edersen KROWAZ silahlarından birisine alternatif olarak gene yani üretme yöntemi yapılmış. Yani craft yapma yöntemi yapılmış. Normalde Sandra ise böyle bir bölüm eklenmiş. Yani o S10 sayfada biliyorsunuz. Buradakileri 52-52,5 milyona satın alıyorsunuz ve daha sonra buradaki işte elde ettiğimiz şu material box'ı craft'taki Hepashozin'e bunu koyuyorsun. Daha sonrasında basıyorsun artık geçerse. Tabi şans oranı var ve bununla hani düşme olasılığı da yani 100 milyon verdiğin şeyle de şans gene şeyden %100 drop diye bir şey yok yani. Yani şans geç vermeyi de bilir. O yüzden yani buna bence o kadar vermeye gerek yok ki eski sunucular KROWAZ o kadar çok muazzam bir şey olmadığına göre hani sadece gap para edebilir ama değer mi? Bence değmez. Yani ben bunu uğraşmam açıkçası yani. Ben özellikle Diez'de hiç uğraşmam. Bu bir GB inanılmaz, inanılmaz pahalı bir şey yani. Bu okey, hani oyuna güzel bir hava katılması için belki eklemişlerdir ama ben Diez'de bunu kullanmam arkadaşlar. Yani bunu bir GB vermem. Para harcamam ki KROWAZ'da zaten silah olarak baktığın zaman bizim sunucumuzda Diez için konuşuyorum. VF ve GAP para ediyor. Son zamanlarda Nebiros artı 7'lerin de böyle bir hani şeyini görüyoruz ama diğer eşyalar direkt olarak çöp niteliğinde, hiç kullanılmıyor bile. Bunu 7'sini yapacaksınız bizim sunucumuzda. Onları var bunların, 9'ları var. Boss Estant haritasında ortaya çıkmaktadır. Yaratık 8 saatte bir ortaya çıkmaktadır. Yaratık öldüğü zaman etrafındaki oyuncular XP ve can potu eşyası elde ediyorsunuz. Ve yaratığa son vuruşta zaten MGM çok seviyor şu event amblemi. Her yerde bu 30 günlük event amblemi yapıştırıyor.
Ki ben bu event amblemini yani ben pek sevmiyorum, yani bilmiyorum. Sevenler vardır ama ben pek sevmiyorum. Her yerde bunu vermeye çalışıyor. Daha farklı ödüller olabilir. Ronak Land haritasında %50 XP artışı başladı 4 hafta. Etkinlik süresince artıştan sadece yaratıkların temel XP miktarları etkilenecektir. Yani saf XP'si neyse bu %50 artmış arkadaşlar. Neden Ronak Land haritasına geldi, Esland'a gelmedi bilmiyorum. Nasıl Reb 15 kasacağımızı gerçekten bilmiyorum. Çünkü bir XP event yapıldığı zaman Ronak Land okey, belki orası hani yoğunlaşsın diye olabilir ama sonuç itibariyle biz Esland'da XP kasacağız. CZ'de kasmayacağız. Orada Genie'yi açamıyoruz. İşimiz gücümüz var yani, biz çalışıyoruz arkadaşlar. Genie'yi açacağız, AFK bırakacağız zamanında hani. O yüzden Esland'da da olması gerektiğini düşünüyorum. İnşallah yıl dönüm etkinliğinde olur. Tayvan Ko'da %200 XP event yapıyor ve 25 NP artış yapıyor M-Game ama Usko'ya gelince böyle yapıyor. Hiç anlam veremiyorum. NPC Asset üzerinden Pathos Glove alınabiliyor arkadaşlar 60 milyon karşılığında. NPC Asset üzerinden satın alabileceğiniz üçlü scroll eşyası da eklendi diyor. Yani bunlar güzel. Bunlar stoklanabiliyor zaten. Hani bunları alabilirsiniz parası olanlar. Şimdi burada karakter Rebirth seviyesinin sınırı yükseltildi diyor. Altar ve Sirius'lar Rep'ten ne oldu? 5'ten 10'a yükseltildi. Bizim sunucularımız eski sunucularda 10'dan 15 yükseldi. İşte ben de Reb 15 yapmaya çalışıyordum. Fakat burada çok tuhaf bir nüans var ve ben bu durumu hiç sevmedim. Ve direkt olarak anlatacağım zaten. Reb 11'deki ve üstü oyuncuların yeni Rebirth görünümü bu şekildeymiş. Zaten biliyorsunuz bunu çok merak ediyorlardı, gelecek mi işte başka bir görünüm olacak mı diye. Bunu önce bir okuyalım, ondan sonra yorumlayacağız. Şimdi Reb 15 yapabilmen için çok ciddi bir XP miktarı kasmanız lazım arkadaşlar. Yani ben Reb 10'um, Reb 11 olduktan sonra benim kasmam gereken XP 90 milyar. Sen Esland'da XP event yapmazsan ben nasıl kasacağım? Zaten bir dünya zaten ben emek harcayacağım, masraf yapacağım, Genius'ını alacağım, Hammer'ını alacağım, zartını zurtunu, inanılmaz masraflı bir şey olacak ki bakın şöyle bir nüans var. Bu durum sadece Reb 10 ve üzeriler için geçerli. Yani Reb 10 ile 15 arasında bu durum var. Ondan öncekilerde normal eski sistem. Ama Reb 10'dan 15'e kasacaksan şunları yapman gerekiyormuş. Bakın okuyorum. RSDS, Gordion, Rosetta, Olympia ve Destan sunucularında Reb seviye sınırı 10'dan 15 çıkartıldı. Eyvallah. Ama diyor ki sen diyor şu şartları sağlaman gerekiyor. Bir kere tecrübe puanı %100 yapacaksın. Okey, bunu biliyoruz zaten. Ama diyor ki 2 GB'ye sahip olman gerekiyor diyor. 2 GB'ye sahip oldum ama Rockland haritasının merkezinde bir de Bowl'da istiyor. 200 düşmanı öldürmem gerekiyormuş. He diyor, sen eğer diyor 200 düşmanı öldürmek istemiyorsan diyor, o zaman diyor 5 GB vereceksin kardeşim diyor. Sen bu şekilde diyor Rep 11 olabilirsin diyor bana. Yani buradaki şeyi gördüm ben, ne oluyor falan dedim yani. Hatta biraz daha anlamayanlar için teferruatlandırmışlar burada. 83 Reb 10 seviyenizi artırmak için iki tane opsiyonunuz var yani diyor. Ya diyor %100 tecrübe puanı doldurmuş GB'ye sahip olacaksınız. Rockland haritasında 200 düşmanı öldürmüş olacaksınız. Ya da diyor %100 SC puanı 7 GB vereceksiniz diyor yani. Yani bu direkt olarak Super Mario ya. Bu direkt Super Mario yani. Hani abi böyle bir şey olamaz ya. Bu ya ben abi nasıl olabilir? Bak şimdi şöyle bir şey olacak. Şimdi sen rap kasıyorsun. Reb 15'e kasacaksın. Ya partin var senin. Sen Reb 11 oldun. Tamam okey ama CZ'ye inip 200 adam kesmen lazım. Ya bu en az 2-3 gün sürebilir çünkü ya bizim eski sunucular çok inanılmaz bir PK dönmüyor ki yani, burası şey değil, Altar değil, Vega değil, Sirius değil yani inanılmaz derecede yoğunluk yok yani, onu demeye çalışıyorum. Bizim Diez'de PK saatlerimiz 23.30 falan kolle beraber başlıyor arkadaşlar. Yani bunun öncesinde şu anda git PK'da bir şey yok yani. Bunu gördüm şaşırdım. Ya 2 GB bence aynı kalmalıydı abi. Niye 1 GB yapıyorsun ya? Neden 2 GB yapıyorsun? 1 GB yap yani. Bu 1 GB olmalıydı. Hani en azından eskisi gibi olmalıydı. 200 düşman okey, belki PvP canlandırsın diye getirdi MGM. Okey eyvallah da yani eski sunucuları ne kadar canlandırabilirsin abi? Zaten belli, saat belli, oyuncular belli, hani saatleri belli, girdiği saatleri belli. Ben hatta bunun korkusuyla dedim ki bizim arkadaşlarıma. Abi dedim ya Diez'de şu an PK var mı, bir şey var mı diye merak ettim çünkü. Bana şey işte arkadaşlar yazıyor. Sirius diyor alev alev diyor, üf diyor, patlıyor diyor, Altar diyor, inanılmaz kalabalık falan. Ben de heyecanlandım, bir hype yaptım ulan dedim acaba bizimkilerde olmuş mudur? Demezler mi bir parti human var diye? Direkt şöyle oldum ya. Yani saat 2 civarıydı ki dedim ki o zaman hiçbir işe yaramamış. Yani dediğim gibi biz burada inanılmaz zorlanacağız. Hiçbir kişi gidip de sen rap kastığın partini bırakıp da yani ekip haline gitmen gerekecek gene oraya. Ben belki daha önceden Reb 11 olacağım. Belki o bir tık geriden geliyor. Onun 200 kasmasını bekleyeceğim. Ne olacak? Parti geri. Titan'da kasacaksın abi sen. Nerede kasacaksın başka partiyi? Titan'da kasacağın partide partinin bölünmemesi gerekiyor arkadaşlar. Parti bölündüğü zaman yerine bir adamla doldurman gerekiyor. Her zaman o adamı dolduramayabilirsin. Çok iyi organize olman gerekiyor. Çok zor bir şey. Ki bu durumda hani pus almış başına gitmişken nasıl yapacaksın bunu? Bir dünya masraf yapacaksın, bir de 200 adam keseceksin. Tamam belki Altar Vega Sirius'u rahat yaparsınız. Okey ama biz Ares'te, Diez'de bunu mümkün değil. Bu şekilde seri bir şekilde yapamazsın. Yani en az ortalama 2-3 günümüzü harcamamız gerekecek. Bilmiyorum ya, buna kimse katılmamıştır bence. 2 GB bana çok pahalı geldi. Bu 1 GB olmalıydı diye düşünüyorum. 200 düşmanı öldür, gene söylerim PvP canlandırabilir ama eski sunucularda bu bir tık yüksek gibi. Yani katılır katılmazsınız size kalmış bir şey ama bir de ben bu rap sistemine çok erken geldiğini düşünüyorum. Yani Reb 15'in çok şaşırdım yani bu kadar erken geleceğini hiç düşünmemiştim. Ha bak şu çok iyi. Bu muazzam ötesi bir şey oldu. Çünkü günlük PvP görevi geldi. Her zaman yayınlarda konuştuğumuz ama her zaman konuştuğumuz abi oyuna mutlaka PvP görevi gelmeli dediğim kısım. Evet.
Bu çok güzel oldu çünkü CZ'de Bowl'da yapmamız gereken bir görev var. Göreve başlayabilmek için ilgili NPC'lerden görevi alıyoruz. İşte bize bir tane Battle Order diye bir eşya veriyor. 12 saat boyunca üzerimizde aktif olarak kalıyor. 12 saat içinde görevi tamamlamamız gerekiyor ve 50 düşman öldürme görevi. 50 düşman görevini öldürüyoruz ve Ultra 2 Box ödülünün sahibi oluyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Yani ben bunu gördüğüm zaman dedim ki o dedim süper. İşte bu tarz görevler çoğaltılmalı. Hatta ne diyorduk? Şey demiştik. PvP canlandırmak için atıyorum demiştik ki 30 gün demiştik. İşte da 60 günde bir yapabileceğim bir görevler olsun. PvP atıyorum 2000 adam kesme. Ultra açıyorum. Diğer MMORPG'lerde oluyor biliyorsunuz. Atıyorum işte 2000 tane kestim. Aylık sınır dahiliyetinde takas makas olmayacak şekilde atıyorum. Bir de bana PvP yani PK atabileceğim bir materyal versin. Atıyorum patos versin. 2000 adam kesmişim sonuçta. Ya da 3000. Hani o tarz görevler çok güzel. Hani ben bu Draki'yi görünce çok bayıldım. Bunu yaparım yani. Ben bunu her gün yapmaya çalışırım. 50 adam kesmeye çalışırım. Eski sunucularda yüksek ihtimal PK saatlerinde kullanılabilecek bir şey tabii. Hani Altar Vega Sirius'te her daim PK olur ama bizim sunucularda dediğim gibi işte. Ya o yüzden ben eski sunucuların arkadaşlar birleşmesini istiyorum. Yani tamam istatistiklere göre, verilere göre bakıyor okey ama bilmiyorum ya, bir sıkıntı yaşıyoruz biraz PK'larda. Çünkü bak ben her zaman ne diyorum yani bizim Altar Vega Sirius ya Vega da değil aslında. Altar Sirius gibi bir sunucumuz olsun. Size yemin ediyorum 7/24 PK atarım Diyez'de. Görev Green Metal aynı anda yapılamamaktadır. Altar Vega Sirius'ta bu kutular yokmuş arkadaşlar. Onu da burada detayını vermişler. Değişiklikler ve özel notlar adı altında sesli konuşma sırasında mikrofon yeniden bağlandığında mikrofon ayarlarınız otomatik olarak düzenlenecektir. Cihaz arama ve bağlantı gecikmesi nedeniyle bağlantıdan yaklaşık 5 saniye sonra ayarlanır demiş. Kore'ye de gelmişti zaten. Bunu Kore güncel notlarında okumuştuk arkadaşlar. Bu sesli mikrofonla alakalı olay buraya da gelmiş. Sesli konuşma sırasında aralıklarla yeniden başlaması sorunu ve sohbet başlarken bir hata oluştu. Sorunları düzeltilmiştir. Scorching, Chaotic ve Oasis staffların reverse eşyalarında bulunan durability sorunu varmış, düzeltilmiş. Chaos etkinliği yeni bir skill eklenmiştir. Eyes of Chaos yeteneğini skill menüsü üzerinden ulaşabilirsiniz. İlgili yeteneği kullandığınız zaman bir dakika boyunca diğer oyuncuların isimleri size görünecektir diyor. Bu çok güzel bir şey olmuş bu arada. Bence bunu bir tek bak bence bu skill diğer oyunlara da yani diğer etkinliklere de bence entegre olmalı. Mesela Knight Royale. Yani raporlama konusunda çok güzel olmuş. Yani en azından oraya basarız. Bir dakika içinde görürüz adamın ismini. Aa tamam deriz, video alırız falan. Çok güzel olmuş. Çok güzel düşünülmüş bu arada. Tabii Knight Royale'de nasıl yapılır onu bilmiyorum. Üzerimizde sınırlı eşyalar oluyor ama ya o tarz hani böyle isimlerin gizli olduğu etkinliklerde bu tarz skill'leri kullanılabilmesi çok güzel olabilir.
Bu Chaos'ta bunun olması bu güzel bir şey. Bu çok iyi. Zaten Kore notlarında bunu okumuştuk arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Ne diyor? Bu buff sırasında rakip oyunculara saldırı gerçekleştirirseniz dahi hasar verilmemektedir. Bazı skill'ler de demiş direkt olarak kullanılamamaktadır. Detayını da vermişler. Buff karakteriniz öldüğü zaman otomatik olarak silinmektedir diye de nüans var. Chaos etkinliği sırasında rakip oyuncuyu öldürdüğünüz zaman 3 NP kazanacaksınız. Etkinlik sırasında öldüğünüz zaman herhangi bir NP kaybı yaşamıyorsunuz. Yani kesen kişi NP kasmış oluyor aslında. Bu da güzel bir detay. Bu da Kore'de Ko'da gene güncelleme notlarında vardı. Zaten Kore Ko güncelleme notlarına nasıl bakmanız gerektiğini short'unu yapacağım bu arada, dipnot çekeyim YouTube. Higher Level Border Guard River Ascent Scroll eşya 83 seviye karakterleri kullanılabilir hale getirilmiştir. Eyvallah. Akarsu Altar teklif bitiş süresi 23 olarak değiştirilmiştir. Bu sunucu saati gece 12'de, güzel. Müzayede sistemi zaten tam JR'ye denk geliyordu. Kötüydü. Herkes bundan şikayet falan da ediyordu. İyi oldu. BDW saatleri güncellenmiş bu arada arkadaşlar. TR saatiyle ki birazdan gireceğiz. Gece 2, 13 ve 19'da gerçekleştirilen Kaos etkinliği kaldırılmıştır. BDW saatleri biliyorsunuz Kore Ko'da da zaten ne olmuştu? Kore Ko'da da düzenlenmişti ve doğal olarak burada da bize de entegre olmuş. Her zaman ne diyordum yayınlarımda? Allah'ım inşallah <laughs> BDW saatleri değişir. Çünkü hiç uygun saatler değildi benim açımdan. Yani hep gece, <laughs> hiç gündüz yok. Bak 19'da girebileceğiz şimdi. Juliet Mountain etkinliği giriş seviyesi 70'ten 75'e yükseltilmiştir. Yani 1+2 varken aslında bu yükseltmenin pek bir önemi yok. Ama 1+2 etkinliği bittikten sonra 75'e yükseltilmesi bir tık iyi olabilir. Yani iyi, güzel. Yeni sunucularda Altar ve Sirius'larda isyanlar en azından bir tık daha azalabilir ama şu anda azalmaz. Daha çok çoğalır. Bu arada Rabbim sizlere sabır versin diyorum. 80 level yapmazlar. Bu arada 80 level falan dersiniz belki ama onu yapacaklarını sanmıyorum chat. BDW etkinliğinde rakip olmadığı zaman kazandığınız zaman kutu ödülü karaktere gelmeyecektir. Bu çok güzel olmuş. Çakallar çünkü şey yapıyordu. Son dakika basıyorlardı. İşte boş odada da kutu alıyorlardı. Boş odada artık kutu alamıyorsunuz arkadaşlar. Bir mücadele yaşamanız gerekiyor. Tamamlanan etkinliklerde Night Owl tamamlandı. Minerva Special Defense Scroll'lar bitti. Kartopu Savaşı sona erdi. Allah razı olsun. Kartopu Savaşı benim en çok böyle yıllardan beri istediğim ama hiç verim alamadığım, hiç sevmediğim bir etkinlik oldu. Yani benim daha önce oynadığım Kartopu Savaşı ile şu an Kartopu Savaşı arasında dağlar kadar fark vardı. Hiç keyif almadım. O yüzden iyi ki de bitti. Zaten bu tarz etkinlikler savaş yerine gelmemesi lazım. Normal ayrıyetten başka bir araya sıkıştırılması gerektiğine inanıyorum. Onu da söyleyeyim. Event Küf Boss bitti. Sana KROWAZ geldi onun yerine. Puzzle etkinliği de bitti. Dinleyen, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum YouTube için. Biz canlı yayınları Twitch'ten devam ediyoruz. Açıklamalar bölümünde güncelleme notlarına erişim sağlayabilirsiniz. Twitch kanalıma erişim sağlayabilirsiniz. Yorumlarda buluşalım. Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Hepinize yanıt vermeye çalışırım. Trollemeye çalışmayın. O yüzden arkadaşlar sevgili kalın, ışıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle esen kalın diyorum.